Hocam sıra geldi Beşiktaş'a. Ee, Beşiktaş'ta bir Aboubakar beklentisi vardı ama yani ben bu transferi biraz şey sıkıntılı bir transfer görüyorum hoca.
Hı hı.
Şu, şundan dolayı.
Niye hocam?
Bitebil, yani bitecek bir transfer görünüyor ama herhangi bir açıklama, herhangi bir şey olmadı.
Evet.
Böyle transferler genellikle sona doğru daha da sıkıntıya girer.
Ya, Aboubakar'a güvenip forvet almazlarsa çok sıkıntı yaşarlar.
Yani ben Aboubakar'ı alsınlar. Yani Beşiktaş'a çok faydalı olacağını da düşünüyorum. Yani aynı Yağız Sabuncuoğlu için ne demiştik? Jesus transfer haberini onda alıyordur.
Evet.
Sercan Dikme için de Şenol Güneş Sercan Dikme'den alıyordur transfer haberlerini. Sercan Dikme biter, bitiyor demiş Aboubakar için.
Bu kadar net konuştu yani.
E bu kadar net konuştu yani. Yarından da yakın tarzı tweetler de attı.
Aa.
Yani ben Aboubakar'ın e, gerçekten yani o maçlara çıkmama, satma, oynamama işlerinin haricinde
Hocam yirmi maç, yirmi maç kaldı zaten ya. Bu saatten sonra satmaz inşallah.
yani ben çok kaliteli bir forvet olduğunu ve Beşiktaş'a da çok katkı sağlayacağını düşünüyorum hocam.
Ben de sana katılıyorum aynı zamanda.
Hocam bir, bir şey mi geldi aşağıda bir...
Ee, bir bir düştü zaten şu an sosyal medyaya.
Hı hı.
Beşiktaş'ın birine ilgi kağıdı yolladı.
İlgi kağıdı, evet.
Tam mevkisini bilmiyordum, eksik konuşmayayım diye bakayım dedim ama seninle çok göz teması halinde olduğumuzdan bakamadım.
Hı hı. Hı hı.
Şenol Güneş çok istiyormuş.
Evet.
Menajerinden açıklama geldi. Dimitri Borinov.
Dimitri Borino.
Evet, Borinov. İlgi kağıdı göndermiş Beşiktaş. Menajerinin açıklaması da Şenol Güneş çok istiyorsa biraz uğraşmak zorunda tarzı bir açıklama.
Anladım.
Bu son dakika diye alışa girebiliriz hocam.
Ver kırmızıyı mı hocam?
Ver kırmızıyı. Dimitri Borinov. Be- Beşiktaş taraftarı bu ismi unutmasın.
Diyorsun.
Tam olarak bakamadım. Yeni düştü çünkü.
Hocam bakabilirsin, ben biraz da tara- e, takipçilerimizle e, Beşiktaş hakkında konuşayım.
Tabii.
Yani Beşiktaş'ta bugün yine tekrardan bir isim daha çıktı. E, Konyalı Hacı Ahmetoviç.
Evet.
Hacı Ahmetoviç'e Burnley ve Beşiktaş'ın teklifleri olduğu söyleniyor. Konya'nın isteği nakit cash beş milyon euro tekte istediğini iletti iki takıma da. Ee, Burnley üç buçuk milyon nakit, bir milyon da taksitli teklifini iletmiş. Beşiktaş iki buçuk milyon nakit teklifini iletmiş. Yani bu transferde İbre birazcık Burnley'den yana, e, Hacı Ahmetoviç'in de Burnley'e gitme isteğinden dolayı. Emre Kocadağ'dı yanlış hatırlamıyorsam. Boupendza ile alakalı hani bir soruya, Sercan Dikme'nin sorusuna Boupendza sakat yani düşünüyor musunuz?
Evet. Biz de Galatasaray'a söylemiştik.
Aynen. Ama sildim ben onu.
Sildik mi?
Sakatlığından dolayı. Yani böyle bir haber girmiştik ama üç ay sakatlığından dolayı.
Bak, bu- bunu unutmayalım. Galatasaray'a gelirse şu anda ya olamaz.
Benim suçumdur.
Hocam lafını kesiyorum.
Ya ama hı hı.
Buldum arada kaynamasın Dimitri Barinov.
Hemen tanıt hocam.
Kariyeri şu an e, yirmi altı yaşında. Lokomotiv Moskova'da oynuyor.
Hı hı.
Orta saha. E, şöyle açıklamasını da söyleyeyim, menajeri Pavel Banatin demiş ki Beşiktaş'ın teknik direktörü Şenol Güneş bu transfer için ısrar ettiğini söylemeliyim. Bir ilgi kağıdı var, orta saha. Her an her şey olabilir. Beşiktaş sessiz ilerliyor hocam.
Hı hı.
Şu anda on iki milyon bir değeri var. Yani nasıl biter, nasıl olur onu bilmiyorum. O menajeri bir yoklamış hani Beşiktaş.
Hı hı.
Nedir? Durumu nedir? Şenol Güneş'in parlatacağı bir adam. Bunu da söyleyeyim.
Hocam şimdi isimler yine çıkar eder de Beşiktaş'a sence ne lazım hocam?
Çok şey lazım Beşiktaş'a.
Yani Beşiktaş'a bir ne bileyim, şimdi ben her Beşiktaş'ı izlediğimde şunu söylüyorum. Gerçekten ileride kaliteli bir ayak çok, yani çok belli eksikliği.
Gönderdikleri adamın ismi neydi hocam? Brezilyalı.
Alex Teixeira.
Öyle bir adam lazım. O, o kalitede, o kumaşta bir adam lazım hocam.
Yani Alex Teixeira'nın aynen. Yani şimdi Ghezzal dönecek. Yani ne zaman döneceğini bilmiyoruz ama Ghezzal döndüğünde Ghezzal, Aboubakar, Cenk üçlüsünün tekrardan yani o mekanizma işler. Ancak şuraya, şu güzelim yere bir tane kalite Delali olmuyor belli yani. Beşiktaş taraftarı da istemiyor zaten. Buraya kaliteli bir ayak Hakim Ziyech olabilir. Biraz çok olur ama yani o tarzda böyle.
Çok olur.
Bu arada ben bir şey değil, sende de söylemiştim. Hull City e, eğer Pelkas'la alakalı bir düşüncesi yoksa Beşiktaş'ın buraya Pelkas çok iş yapacağını düşünüyorum.
Ama şu an sakat galiba Pelkas, en son maçta oynamadı.
Tam net yani şu an sakatlık durumu bilmiyorum ama Beşiktaş oyun sistemine buraya Pelkas'ı, bir de Beşiktaşlar hadi iyisiniz. Şuraya bir de boşta bedavada alınabileceğiniz Dia Saba'yı öneriyorum Beşiktaş'a. Dia Saba'yı öneririm.
Oo, Dia Saba.
Dia Saba, Ghezzal, Cenk, Aboubakar üçlüsü.
Şu an Dia Saba'nın çıkmaması çok garip gerçekten hocam. Fransa'ya gidecek galiba veya hani
Yani be, şu an İstanbul'dan bir teklif beklediğini düşünüyorum ben Dia Saba'nın.
ben de evet.
Eğer Beşiktaş gerçekten şuraya Dia Saba hamlesi yaparsa, ki büyük takımda da farklı oynayacak da bir kalitede bir oyuncu. Ben çok beğeniyorum. Dia Saba dediğim gibi yani orada taraftarla daha farklı oynayabilecek kalitede bir oyuncu. Beşiktaşlara bu önerimdir. Bir Pelkas hadi olmuyorsa Dia Saba'yı şu andan alıp Dia Saba, Ghezzal, Cenk Tosun, Aboubakar, Gedson, Souza. Burada da hocam şurada da bir sıkıntı var. Yani Masuaku şu an zorunluluk şey oynuyor, zorunluluktan oynatıyor diyebilirim. Çünkü hani Fatih Terim milli takımda şey demişti ya, kadro dışı bıraktıktan sonra bir kadroya aldı. Hocam neden aldınız demişti.
Hmm.
Demişti ki ben gönlümü almadım, kadroya aldım. Şenol Güneş de diyor ki yani ben bunu istemeden zorunluluktan oynatıyorum. Buraya bir adam gerçekten iyi bir adam bulursa, yani bulursa gerçekten Rozier, Tayyip, e, Saiz yeni bir transfer.
Evet, bir sol bek arayışı var Beşiktaş.
Gedson, Souza, Dia Saba benim önerim. Cenk, Ghezzal, Aboubakar üçlüsü kaliteli bir üçlü diyorum.
Bu arada Montegro Mon Montero'yu da Hamburg'a gönderdiler.
Montero. Hamburg'a aynen kiralık olarak.
Kiraladılar.
Hı hı.
E, bir Wellington, belki Wellington'u da gönderirler. Bir stoper alırlar.
Yani ge- gereği olmayan bir adam zaten.
Evet.
Bu ama bu Mehmet Yeşil'le alakalı Beşiktaş'ın da bir e, şey ilgisi olabilir.
İlgisi var.
Yani teklif yapabilir.
E, şeyi aldılar e, İstanbulspor'dan. Emirhan, Emrah.
E, var da şimdi Montero yolladı. Wellington'da giderse bir stoper daha alması lazım. Necip yine şey olabilir.
Ya çok Beşiktaş'ın stoperi Beşiktaş'taki stoperler değil ya.
Katılıyorum yani Saiss ben beğendiğim, sol ayağı da iyi, oyun kurması iyi olan bir oyuncu. Ama daha kalite yanına da bir şimdi ama buraya da bir Türk alması lazım ki Türk Cenk yani şöyle şu tarafları Türk yapabilirse Saiss işte o yüzden böyle üç yaparsa buraya bir iyi bir yabancı bir stoper Saiss etkilidir.
Evet. Orada Umut Meraş var ama onu da istemiyorlar yani. üç. Kaleci de var Mert Günok.
Diğer saydığım kadro Beşiktaş bence gayet kaliteli bir kadro olur diyorum.
Evet, katılıyorum hocam sana. Ekleyeceğimiz Beşiktaş için benim bir şey yok. Çünkü daha başındayız transfer.
Daha başındayız. Biz şu an giriş videosu olarak konuşuyoruz.
Bir dört gün, üç dört gün olmuş zaten daha.
Aynen.
Bir Samet Akaydın transferi oldu üç büyüklerden. Bir Uğur Çiftçi konuşuluyor Galatasaray için.
Hı hı.
Beşiktaş için daha şu an bir Aboubakar söylentisi var.
Aboubakar. Aboubakar geliyor söyleniyor.
Yani bunu bir beş gün sonra çekersek bir daha çok farklı şeyler, heh, çok farklı şeyler olur.
Bir, bir hafta sonra yine çekeriz hocam. Bir Hı hı. Hocam e, ekleyeceğimiz bir şey yoksa yavaştan kapatalım.
Ekleyeceğimiz bir şey yok bizim hocam. Herkes sağlıcakla transfer gündemini bu, takip etsin.
Yani transferde gerçekten biz fena <laughs> değilizdir diyelim. Yani şu an siz belki de tanımıyorsunuz, kim lan bu lavuklar, nereden biliyor diyebilirler ama biz yine bir iki tane bildiğimiz
Şöyle söyleyelim, anlasınlar. Çoğu insanın takip ettiği o Twitter'daki sayfalardan biriyizdir belki de diyelim.
Hı hı. Ben mesela bu da olabilir yani. Belki o bir başında hiç tanımadığım bir adam koydu.
Ha.
A belki o biziz, belli olmaz.
Yani o umutla takip etsinler en azından.
Ee, Transfer Özel'in ilk bölümünü noktaladık. Ee, Instagram, TikTok, Twitter, R V N Spor takip edip e, bize destek olabilirsiniz. Abone, beğeni, eleştiri, istediğiniz tarzda mesaj, yoruma atıp e, güzel mesajlara geri dönüş yapıyoruz. Berat Hoca ile bugün Transfer Özel'i bitirdik. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.